Guys, şunun tadına bakma vaktimiz gelmedi mi?
Videoda mıyız?
Evet.
Yere bıraktım. Şunu göster. Gösterme. Abi video proof oluyor.
Yok, videonun şeyi işte, amacı bu. <laughs> Hani agalar biblo kırdıktan sonra kurabiye yerken. Bu olmuş tam.
Ustam çay yok mu?
Bu çok iyi.
Ustam su yok mu? Usta ben hayatımda böyle bir şey yemedim.
Oğlum çok iyi.
Arda'sa seninle evlenecek kadın çok şanslı.
<laughs> Eyvallah.
Benim bu.
Hı hı. Şu an tarihi bir andayız. Dur şunları, bunu çıkart.
Şu an daha fazla kurabiye verdi mi?
Abi evet duruyor.
Şimdi dur.
Şimdi yapıştırıcı. Onu bırakıyoruz. <laughs>
<laughs>
Bu ne amına koyayım?
Ben mutasyona uğramışım.
Şimdi önce dur dur. Önce hangisi nereye gelecek? Dur dur. Onu bir şey yapalım.
Bak ben onları planladım. Abi o oraya geliyor.
Yavaş ya, yavaş. Bu buraya mı?
O oraya.
Aynen burayaymış.
Sonra bak ortada boşluk kalıyor. Sonra bunu buraya yapıyoruz. Tamam mı? Bak bura böyle.
Hı hı.
Bak böyle. Ben şunu o zaman bir tutkallayayım.
Yunus Emir Masa 2.
Evet. Evet, aradığım tat bu.
Bu mu? Şimdi <laughs> kuruyana kadar böyle mi?
<laughs>
Saç kurutma makinesi kullansak olur mu aslında?
Aha Arda birleşiyor. Birleşiyor lan bunlar. Yapışkan olduğu için. Vay yarram.
Bakacağız bir yandan. Bir yandan kurabiyelere de bakacağım.
<laughs> Gel bebeğim.
Devam etsin.
<laughs> Fırlasam bir anda elimde.
Yok, sıkıntı yok. Sadece şurada işte bir parça eksik. Ondan da bir şey olmaz.
Abi yapıştırıcı sıkıp sonra yapıştı lan diye sevinen tek gerizekalı biziz galiba.
Hayır. <laughs> İşte bu. Annem farkı anlamayacak bile. <laughs>
Şeftali gibi oldu amına koyayım. Şeftali. <laughs> Ne gülüyor lan bu çocuğu? <laughs> Farkı anlamayacak bile.
Oğlum oluyor mu oluyor bu arada ya?
Oluyor oğlum bu arada. Oğlum. Çok destansı bir gün oldu ama.
Gerçekten destansı bir gün. Kurabiyeyi alacağım amına koyayım dur.
Dur.
Ananı sikeyim.
Arda! Problem! Çok.
Ne problem amına koyayım yeter.
Bu kadar mükemmel olması problem. Kurumadı ki onlar gerizekalı.
Dur sıkıntı yok.
İşte bu yüzden tutuyordum.
Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Hiç sıkıntı yok. Ananı sikeyim.
Gerçekten <laughs> destansı bir gün amına koyayım.
Maksimum.
Önden de vereyim mi azıcık? Azıcık önden vereyim.
Önde yapıştıracak yer yok ki. Olsun sen ver.
<laughs> Vereyim mi? Kafaya vakti geldi artık galiba.
Elhamdülillahi Rabbil alemin rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Sıratal sıratal lezine
Aynen işte bu.
<laughs>
<laughs>
Sıcak yapsana.
Ne?
Sıcak.
Abi sıcakta eritiyor ya.
Şu arka taraf biraz sırıtıyor ama. Abi bir dakika test yapayım.
Oradan niye kırılsın amına koyayım? Orası zaten sağlamdı.
Bu siktir.
Ha.
Falcılar var ya Kadıköy'deki. Masaların altında dinleme cihazı varmış lan.
Niye?
Ha, al.
Ödül yemeği. Hayatımda yediğim en kurabiye.
Adam. Çok güzel olmuş.
Eyvallah abi. Ya şu uhudan aslında nasıl kurtuluruz? Kırmak istemiyorum ama dokunmak istiyorum.
Kırmazsın onu. Onu cerrahi işlemlerle götüne bir takım cerrahi işlemler uygulayacağım arkadaşlar.
Onu sabit tutabileceğim mi abi? Bir dakika, elini nasıl koyacağız şu an? Çok <laughs> Güven bana bakış attı amına koyayım. Annem de fark ederse beni sikin amına koyayım.
Şey değil mi? İlk geldi eve 30 saniyede bu ne lan o?
Yani şuradan bir tık anlayabilir, böyle yarık var ortada.
Ananı sikeyim.
Hayır.
Ananı sikeyim. Kötü gidebilecek her şey kötü gitti şu an. Dur. Tut onu.
Tamam, yerine oturdu şu an. Yerine.
Arda.
Ha.
Yarram mousepad'in güzelmiş. Nereden aldın?
Siktirtme Arda'nı, dur.
Dur bekle.
Dur dur.
Değil.
Abi bıraksa. Bunun azıcık kurumasını mı beklesek ya?
Öyle yapın bence. <laughs> O kadar durmayız. Eve nasıl döneceğiz acaba?
<laughs> Yanıyor suratım.
<laughs> Dur, sıcak mı bu? Bu niye sıcak amına koyayım?
Sarp bu bizim ek lan.
Soğutması lazım oğlum, bu soğusun.
O yavaşça elim o tarafına doğru gelsin. Ne tarafa gelsin? Tüm Neşet Ertaş sevenlere gelsin. Kanka yüzümü aldı kanka.
Oh!
<laughs> Ne oldu kanka? Bir şey mi? Uzaktan, çok uzaktan bakınca belli olmuyor. Büyük bir dekolte gibi duruyor oradaki kırık.
Uyudun mu mesajı geldi lan.
Kimden?
Arkadaşlar.
Ay.
Hı-hı.
Ay.
Uyudun mu?
Uyudu.
Kadir uyumuş musun bakayım?
Şebeklik yapmayın lan arkadaşım.
Arkadaşla şey fixlemeye çalışıyoruz ya.
Bak bir şey değil mi? Bilezik gibi durdu o. Baksana şuna.
Bakayım.
Bilezik gibi duruyor.
Oy.
Ananı sikeyim, çok iyi.
Ses deneme 1 2 3. Bunu yapıştıran adam kör oldu. Göremiyorum.
Bence çok iyi kurudu bunlar.
Zaten abi yani.
Bu ekip şaka mı? Sen ne yapıyorsun orada amına koyayım?
İşte bu ya. İşte bu. Bunu yapan adam kör oldu amına koyayım. İşte bu ya. Ne döl mü var şunun?
Şu kısmını sayma. Bak sadece şu el kırılmıştı ve o bilezik gibi duruyor şu an. Bence çok iyi.
Kanka el hakkı bilezik gibi. Ses deneme 1 2 3.
Şurada hafif hafif kırıklar.
Şey. Şöyle roundhouse kick atıp bütün emeklerinizi boşuna götürsem çok komik olurdu.
Yani şöyle aslında bakınca belli oluyor ama bence önemli olan verdiğimiz emek. <laughs> Şuraya şunu koyuyorum. Şimdi şunu <laughs>
Onu siktir et.
Kanka bunu da hallederiz aslında.
Kanka bu ne amına koyayım ya? Bunu nasıl halledeceğiz abi? Hepsi tamam mı onun parçaları?
Hepsi inşallah, inşallah. Önemli olan niyet.
Önemli olan niyet.
Kime niyet, kime kısmet? Recep Tayyip Erdoğan. Ne alaka?
Ne? Beyler iyi ki geldiniz. Puzzle yapıyoruz ama. Olmuyor lan. Ha tamam. Hey. Her şey bakış açısıyla alakalıdır abi. Bunu en dipten yapıştırmamız lazım ama parçaların hangisinin nereye geleceğini çözmemiz lazım onun için. Oldu lan.
Abi yaparız. Onu o düşerse kırılır.
Böyle daha güzel lan. Böyle ortası delik mi bıraksak?
Ya siktir git ama.
<laughs>
Bir dakika, bu ciddi bir elle yapılması lazım.
O ciddi el niye sensin amına koyayım?
<laughs> Bardağına kır.
Ne olur onu da yapıştıralım mı?
Şu an çok iyi lan. Çok iyi. Oğlum neredesin?
Yarrağı yedi.
Çabuk eve gel.
Yazdı mı?
Hayır yazmadı. Ama yani neredesin çabuk eve gel olmaz anne.
<laughs> Olmaz anne. Önemli işlerim var. Belki o olabilir lan.
Böyle mi?
Yok o öyle şey o şekilde olmaz mı? Bu belki. Yok değil değil mi?
Aa işte bu ya.
İşte bu. Dur bekle o zaman. Onun soluna o zaman ne olacak? Dur bakalım.
Uhu var zaten, bunu koyalım.
Yani şunun şurasına geliyor.
Allah kahretsin amına koyayım. Üniversite 1, lise 4, ünü 1.
<laughs>
Kanka bir şey diyeyim mi? Bunu yani imkanı yok hiçbirisinin anlamasına ya.
Kendimizi kandırmaya devam amına koyayım. Annem gördüğü anda şey dedim. Oğlum bu ne ama? <laughs>
<laughs>
Dur bakayım. Biblo uzaktan bakınca.
Sandalyeye de yapıştırıyoruz.
Yok bir dakika, bu buraya geldi.
Sanki bir dakika dur. Ver onu bana. Görüyor musun benim gördüğümü?
<laughs> Ne görüyorsun amına koyayım? Elf gözü mü var sende?
Oluyor. Perfect match.
Ananı.
Kanka şöyle deprem olup falan kırılırsa manyak üzülürüm lan. Ya ilk buna sarılırım amına koyayım. Ya da şuna sarılırım. Oğlum bir şey diyeceğim. Hadi bu binalar ya öyle yapılıyor, ayakta duruyor. Hadi bu uçaklar uçuyor.
Güldürme dur.
Bu yapıştırıcısı bunları nasıl yapıştırıyor?
Hayır. Oğlum bu vazolar nasıl yapılıyor? Bir dakika ver.
Nereye geliyor?
Yo iki dakika.
Adam görüyor ustam. Ya bir şey değil mi? Bu arada annem fark etse bile bence bizi tebrik etmesi lazım amına koyayım. Dönüp şey desin yani. Bir bok yemişsin ama en azından yapmışsın bir şey.
Gecenin zeka seviyesi gittikçe düşüyor. Yoğun şekilde alkol alan bir kişi ortaya çıkabilecek sinir sistemi ve endokrin sistem sorunlarını kısaca anlatınız. Michelin'in lastik adamıyla karşılaşır.
Hafif yukarıya doğru tut abi öyle. Yani şeyi de kullanırsın. Yok hayır.
Ben deneyeyim mi?
Evet lütfen.
Var.
Kanka Biggie nerede? Aha, come Biggie, Biggie, can't you see? Sometimes you got just hypnotize me.
Ya bak aramızdaki fark ne biliyor musun? Sen fazla 31 çekiyorsun, elin titriyor, benim titremiyor. Bak.
Geri zeka ben doğuştan ileri titriyor. Aklımızı kaybettiğimiz saatlerdeyiz.
Abi ümitsiz durumlar yoktur, ümitsiz insanlar vardır. Hadi bakayım.
Ben hiçbir zaman ümidimi kaybetmemişim.
Şöyle bana tabirler, şöyle bir mesaj gelirse ne yaparsın?
Ne? Bu ne? Okuyamıyorum ki. <laughs> Ne amına koyayım? Ya orospu! Şunu koyup sonra şöyle şunu koyup. Bu ne amına koyayım Kadir, nereye sıktın?
Ha ha.
Ya <laughs> ya bu ne amına koyayım ya?
Neresi? Kanka dökülüyor biraz. Kanka büyük için hazırladım ama.
Kanka döllemişsin amına koyayım. Sıkmış ve içine gitmiş. Şey de şu an o kadar eminim ki annem görünce oğlum mal mısın niye uğraştın bu kadar amına koyayım diye.
Anlamayacak. Kur'an çarpsın.
<laughs> Nasıl anlamasın amına koyayım? Ha, bence oldu.
Bence de.
Şimdi hafif döndürüyorum.
Aklımı kaybedeceğim. Herhalde opsiyonu.
Kanka bu arada o kadar belli oluyor ki. Hani 10 kilometre öteden baksam amına koyayım. Kanka 10 kilometreden baksam anlarım amına koyayım.
Dur dur çatır diyor amına koyayım, dur dur. Aa, aa. Kayıyor kayıyor. <laughs> Bırakın. Kanka bir şey, bence bu kırılmasa bu kadar eğlenemezdik.
Evet.
Şu an evdeydik büyük ihtimal.
Vallahi amına.
Bunun durma ihtimali yok zaten bu arada. Kritik bir yerdeyiz abi.
Kanka böyle orospu çocuğu böyle Japon tutkalı falan var mı amına koyayım böyle? Asyalı göt deliği kapatıcı var mı?
<laughs> Ya salak orospu çocuğu ya. Abi termodinamiğin birinci yasası. Ananın amına koyayım. Yok acı ihtimali yok. Çok ağır.
Allah kahretsin.
Of. Şurada şu boşluk var ya. Şunun. Bunun amına koyayım. Bunun.
Yok.
Ananı. <laughs> Bir daha göster, bir daha göster. Ne demek az önce?
Şöyle güler mi dedim acaba? Da yok. Kanka yardım et.
Olmaz abi.
Denenir ya.
Girmez. Denenmez abi. Diğerleri de kırılır. Açılır. Ama şu bibloya bir bak amına koyayım. Şu bibloya bir bak. Bu değil. <laughs>
Kanka göz var amına koyayım. Her şeyi gören göz.
Ya <laughs> Bak bu. Bir şey değil mi? Biblo okey ya. Kanka Biblo okey ya.
Kanka bak uzaktan gel. Bir fikir geldi.
Ne ya?
Orayı kapatabilirim.
Neyle kapatacağım?
Bir dakika, Allah çarpsın kapatacağım. Bir dakika.
Abi hayır ya. Hayır ya.
Mutfakta varsa kapatırım.
Ne arayacaksın ki?
Noodle al, noodle bulmaya girdi.
<laughs> Of ya.
Kanka bana ıspanak bulun.
Ananın amı.
Kanka kapatırım ketçapla.
<laughs> Hayır ya.
Kanka sivetinle çok uyumlu oldu.
Videonun thumbnail'ı bu amına. <laughs> Neyse, son halde bu. Peace out guys, bye bye.